değerli basın mensupları bugün mazbatamızı alıp görevimize başlayacağız. Ankara halkı bir beş yıllığına bizi görevlendirmiştir. İnşallah buna layık olmaya çalışacağız. Hep televizyonlarda söylediğimiz gibi seçim dönemi söylediğimiz gibi Ankara'yı huzur ve bereketin başkenti yapacağız ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği diğer ülkelerin başkentleriyle, gelişmiş ülkelerin başkentleriyle yarışır bir Ankara'yı hep birlikte başaracağız. Böyle olduğu zaman Ankara'da yaşayan Ankaralılar da Ankara'dan yaşamaktan daha fazla keyif alacaklar. Seçim bitti, seçimde olanlar geride kaldı. Bizde kin, husumet, garez yok. Ne çalışanlar açısından ne de oy vermeyenler açısından Ankara'da bir ayrım söz konusu değil. Bundan sonra Ankara'daki herkesi kucaklayarak eşit bir şekilde hizmet etmeye çalışacağız. Hizmetlerimiz esnasında adalet ve liyakat ön planda olacak. İnşallah sonuçta da başarılı olacağımıza inanıyorum. Sizleri de yorduk seçim döneminde. Sizlere de çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Yeter bu kadar. Onları başlayınca görürsün. Şimdi uzatmıyorum. Evet, mazbatı evet, gösterelim. Malzumatayı malzumatayı, malzumatayı gösterelim. Malzumatayı, malzumatayı, gösterelim. Geliyor, evet. Göre, <laughs> bir biraz eğilerek, biraz Arkakalı eğilerek. eğilerek. Bir evet.